Bu hafta ekibimiz İstanbul Yenikapı'da düzenlenen Ordu Günlerini sizler için gezdi. Ordu Dernekler Federasyonu tarafından düzenlenen etkinliği arkadaşımız Özgür Yıldıran takip etti. Niğde gezimizden sonra İstanbul'a bağlanacağız. Niğde Özel'de Meltem Dikici bu hafta sizler için neler hazırlamış görelim. Kaplıcalar Diyarı Çiftehan'da sıcak suların faydasını, bölgede tatil yapmak isteyenlere oluşan fırsatları inceleyen program ekibimiz, Niğde'de yatırım yapan yerli ve milli bir kuruluş Milsan'ı da ziyaret etti. Niğde Valisi Cahit Çelik'in zirve konuğu olduğu programımızla şimdi Niğde Özel başlıyor. Niğde'nin marka değerleri ve yörenin tarım, turizm, sanayi gelişmelerini Niğde Valisi Cahit Çelik'ten öğrenelim diyor, sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Öncelikle Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Bizlere vakit ayırdılar. Sağ olsun, var olsunlar. Hoş geldiniz programımıza.
Evet, öncelikle ben sizlere teşekkür ediyorum. Ee, güzel ilimize hoş geldiniz, Niğde'mize hoş geldiniz.
Niğde denince aklımıza neler gelir?
Şimdi tabii e, Niğde denince aklımıza aslında e, ilk gelen e, tarihi anlamda baktığımız zaman e, Kapadokya'nın güney kapısı. Çünkü bulunduğumuz konum itibariyle e, Adana bölgesine, Akdeniz bölgesine yakınız ama aynı zamanda e, bu bölgede Niğde'de, e, Kapadokya bölgesinde. Tarih süreçlerine baktığımız zaman özellikle e, geç Hitit Krallığı olan Tabal Krallığı'nın başkentliğini yapmış olan Tiana Antik Kenti e, özellikle milattan önce bin iki yüz yıllardan sonra çok önemli bir kent olmuş. Hatta o dönemde Kapadokya'nın en önemli kenti olmuş. Diğer taraftan Niğde deyince aklımıza tabii ki elması geliyor, tarımı geliyor. Yani Niğde bu anlamda da gerçekten hele hele son dönemlerde çok ciddi anlamda bir atılım içerisinde. Elma insanın aklına geliyor, patates insanın aklına geliyor. Ama aynı zamanda Niğde deyince e, tabii ki en başta Aladağlar geliyor, dağlar geliyor. Bu anlamda Niğde'nin gerçekten marka değeri olarak da e, insanların zihninde yer edinen e, birçok husus var. Şimdi e, siz de ifade ettiğiniz lokasyon olarak baktığımız zaman zaten ben başta da söylemiştim. E, yani Adana'ya, Akdeniz'e çok yakınız. E, öyle olunca da özellikle konum itibariyle e, Niğde gerçekten çok önemli bir yerde. Böyle olunca da bu sefer sanayicilerimiz çok tercih ediyorlar bu bölgeyi.
Diğer, diğer bir sebep de özellikle depremden sonra Niğde'nin önemi biraz daha ön plana çıktı. Ee, Türkiye'nin tabii hemen hemen her bölgesinde deprem riski var ama nispeten Niğde bölgesi, bu bölgemiz deprem riski açısından e, diğer illere nazaran daha sağlam e, bir yer. Öyle olunca hem İstanbul'dan, Körfez bölgesinden hem de Güney bölgesinden buradaki sanayi alanlarına ciddi anlamda bir rağbet oldu. E, bu çerçevede de baktığımız zaman şu an e, Niğde Organize Sanayi Bölgesi'ndeki e, parsel sayısı neredeyse dolu durumda, şu an yüzde doksan dokuz doluluk oranı var. Diğer taraftan e, yine bizim Bor ilçemizde e, karma organize sanayi bölgesi var. Orada da aynı şekilde şu an doluluk oranımız yüzde doksan beş civarında. Üçüncü organize sanayi bölgemiz de Niğde ile Kayseri arasında. Ee, orada da inşallah altyapı çalışmalarını iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında tamamlamak istiyoruz. Öyle olunca da burada sanayi anlamında Niğde çok daha ön plana çıkacak. Baktığımız zaman şu an organize sanayi bölgelerimizde e, Niğde organize sanayi bölgesinde yaklaşık bir altı bin kişi çalışıyor. Bor'da üç bin kişi çalışıyor. E, yapım devam eden organize sanayi bölgesinde bir on bin kişi e, çalışması düşünülüyor. Öyle olunca da e, tabii tabii İslam anlamında e, çok ciddi anlamda katkı sağlayacak. Ama aynı zamanda e, Türkiye'deki önemli markalar da e, artık buraları tercih etmeye başladılar.
Vali Cahit Çelik, sosyal yönü zengin bir bürokrat. Düzenli yaptığı sporlar doğaya olan tutkunluğuyla enerjisini daha da yükseltiyor. Bu enerjiyle Niğde'nin her alanda gelişmesi onun için kıymetli. Vali Cahit Çelik'in sosyal yapısını kendisinden öğrenelim. Nedir bu doğa tutkunluğu, atletizm, spor tutkunluğu?
Tabii Meltem Hanım, siz de ifade ettiniz. Aslında ben e, Niğde'nin coğrafyasına aşık birisiydim, öyle söyleyeyim. E, ta iki bin on yedi yılında Hatay Samandağ'ında kaymakamken gelip işte Bolkar Dağları'ndaki Karagöl'de kamp yapmıştım. Yine aynı şekilde e, iki bin yirmi iki yılında daha buraya atanmadan önce e, Aladağların e, en güzel zirvesi, Türkiye'nin Everest'i diyebileceğimiz Demirkazık Dağı'na gelip zirve yapmıştım. Şimdi öyle olunca da e, buraya geldikten sonra açıkçası e, bu yönümüzü aynı zamanda e, ile yansıtmak istedik. Çünkü özellikle dağcılık anlamında Aladağlar e, Türkiye'de bir numara. Hemen gelir gelmez o zaman e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıydı. yüzüncü yıl kapsamında yüz dağcıyla Emler Zirve dedik. Ben de katıldım, belediye başkanımız da katıldı. Buradan Türkiye'nin çok farklı bölgelerinden gelen sporcularımızı ağırladık ve yüzüncü yılımızda e, yüz sporcu dedik ama yüz altı kişiyle zirvede bayrağımızı dalgalandırdık. Ondan sonra da şunu dedik, dedi ki yani iki bin yirmi dört yılında e, ve ondan sonraki süreçte her milli günümüzde muhakkak dağcılıkla ilgili bir faaliyetimiz olacak. Bu kapsamda da Hem on beş Temmuz'da, otuz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ekim'de etkinliklerimiz oldu. Bunların hepsine ben de bizatihi katılıyorum. Ama onlar haricinde de e, Aladağları özellikle ön plana çıkaracak birkaç tane etkinliğimiz oldu. Onlardan da kısaca bahsetmek isterim. E, Temmuz'un ilk haftasında Aladağları e, batıdan doğuya e, geçtik. kırk beş kilometre Demirkazık köyümüzden başladı. E, oradan e, Kayseri'nin Kapuzbaşı Şelalesi bölgelerinde bitirdik. İkinci gün bu sefer e, farklı bir güzergahtan Maden Boğazı'ndan sporcular e, yürüyerek bu sefer doğudan batıya bir trans yaptılar. E, üçüncü gün de Sarı Mehmet'in yurdu Emli Vadisi'nde yine aynı şekilde yirmi beş kilometrelik bir parkur oldu. E, bu tür etkinlikler aslında özellikle Avrupa'da Alpler bölgesinde çok yoğun. Burada da ilk defa böyle bir etkinlik yaptık. Toplamda yüz yirmi beş kilometre üç gün süren bir etkinlik oldu. Ben de ilk günkü etkinliğe katıldım. Yani diyoruz ki Niğde'nin marka yüzü, marka yüzü Aladağlar, dağcılık, Niğdeli kardeşlerimiz, çocuklarımız dağcılık konusunda Türkiye'deki en iyi dağcılar olsunlar. Açıkçası bu anlamda e, bu aktiviteler, evet, bu, bu aktiviteleri de onlarla beraber yapıyoruz. Çocuklarımızla beraber yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine aynı şekilde e, hem uluslararası etkinlikler yapacağız hem de tüm milli günlerimizde tırmanışlarımız olacak, etkinliklerimiz olacak. Bir başka güzelsin Aladağlar, derin vadilerin, ulaşılmaz zirvelerin var. Rengarenk çiçekler ile doludur ilkbahar, başında hep kar, eteklerinde rüzgar. Demirkazık, Emler, Alaca, Kızılkaya, vadilerinde geyikler gezer güle oynaya. Yedi göllere doyamaz insan bakmaya, gece bir başkadır bakmak yıldızlara, aya. Eteğindeki rengarenk gölleriyle direk taşı, sırtını beş parmaka dayamış çağlın başı. Uçsuz göklere dayanıyor Kızılkaya'nın başı, Aladağlar, görkemli zirvelerin nişantaşı.
Evet sevgili izleyenler, Niğde özel programımız devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Zirvede kent Niğde'deyiz. Sayın Valim zaten zirveye çıkmış Aladağlar'la. Bizler de bu zirveyi biraz daha zirve yapalım istiyoruz. Yayınımız sürüyor.